Daha da derinleştiğimde ne oluyor? Bu gevşeme hali daha da derine doğru indiğinde ne oluyor? İşte artık teta frekansına doğru iniyoruz. Diyelim ki işte akşam koltukta kitap okuyorken gevşemiştiniz ve yavaş yavaş koltukta uykuya doğru dalmaya başlıyorsunuz. İşte oradan teta frekansına giriyorsunuz demektir. Teta frekansı derin gevşeme diye tanımlanabiliyor. R E M uykusu dediğimiz bölüme denk geliyor orası. Çok ilginç e, araştırmalar var e, teta ile ilgili, teta frekansı ile ilgili. Bizim bilinçaltı kayıtlarımızın bu frekansta tutulduğu e, söyleniyor araştırmacılar tarafından. Bu ne demek? Yani bizim belki hatırlayamadığımız dönemlerden, çocukluk dönemlerinden olan kayıtlarımız e, orada tutuluyorlar. E, unuttuğumuz ama e, bir şekilde program edindiğimiz o deneyimlerden, programlar oluşturduğumuz o anılardan e, olan inançlar, programlar orada duruyorlar ve bugün farkında bile olmayabiliyoruz. İşte aslında bu bilindiği için birçok teknikte, sadece Theta Healing'de değil, birçok teknikte uygulayıcı sizi o frekansa indirerek çalışmak ister. Çünkü orada kayıtlara ulaşmak ve onları dönüştürmek çok daha kolaydır. Ee, şeyleri de bilirsiniz, e, telkin C D'leri vardı bir dönem, hala da var belki. E, subliminal C D'ler vardı. Onlar uykunuzun o bölümüne, hatta biraz daha delta bölümüne de hitap etmek üzere yapılmış e, çalışmalardı. Çünkü orada e, teta frekansında ve daha da derinde deltada e, bilinçaltının en derin e, kısımları bulunuyor. Orada o telkinleri almak çok kolay. Teta frekansında başka ne oluyor e, diye bakacak olursak, e, alfadayken endorfin ve serotonin salgılarının başladığını söylemiştik. Teta frekansındayken e, bu e, hormonlar daha da optim, optimum bir şekilde salgılanmaya başlıyor. Hatta dopaminler, noradrenalinler salgılanmaya başlıyor. Bunlar da mutluluk hormonu dediğimiz hormonlar. Yani teta frekansındayken derin mutluluk hazın yaşandığı yer orası. Bütün hormon dengesi, bedenin, e, vücudun yenilenmesi e, mümkün olabiliyor. E, akşam iyi bir uyku uyuduğunuzda, gece iyi, iyi bir uyku uyuduğunuzda ve sabaha uyandığınızda bir bakın aynada cildinize. Cildinizi pırıl pırıl görürsünüz. Akşama doğru o pırıllık, o dinginlik, sakinlik kalmaz. İşte iyi bir uykudan sonra beden, hormon dengesi tamamen optimize bir şekilde yeni güne başlamış olursunuz. E, teta frekansı aynı zamanda açık hipnozun yapıldığı yer. Yani bilinciniz kapalı olmadan e, farkında olarak e, hipnoza sokulduğunuz, açık hipnoza sokulduğunuzda aslında teta frekansına gelmiş olursunuz. E, Vianna burada Şöyle bir bilgi veriyor bize Vianna Stibal. Bu Theta Healing e, tekniğinin e, bulucusudur, kurucusudur Vianna Stibal. Der ki biz Theta frekansındayken e, yaratıcıyla, yaradanla buluşuyoruz. Nasıl tanımlamıştık yaradanı? Bütün varoluşun içinden kaynaklandığı ve bütün varoluşu bir arada tutan saf öz enerji diye tanımlamıştık. Yani biz teta frekansına vardığımızda, oraya indiğimizde aslında bu öz kaynakla, bu özle, yaradanla buluşmuş oluyoruz. Zaten her bir hücremizde bu enerjinin bir parçasını da taşıyoruz. Bu bana ilginç geldi. Ben Vianna'dan eğitimler alıp bu bilgiyi aldığımda hemen bizim kültürümüzden bir bağlantı yakaladım. Nedir dersen, e, istihare rüyası duydunuz mu? İstihareye yatmak. Bizim kültürümüzde olan bir şey bu. Ne demek istihare rüyası, istihareye yatmak? E, denir ki sizin için çok önemli bir konu. Diyelim ki işte o işi kabul edeyim mi, o okulu tercih edeyim mi, o kişiyle evleneyim mi gibi ya da bu şehre taşınayım mı gibi ciddi kararlardır bunlar. İstihareye yatılır, yani rüyaya sorulur. Ve orada gelen sembollerle, orada gelen mesajlarla sizin için o olay hayırlı mı değil mi diye karar verilir. Hatta denir ki işte şu kişi iyidir istiharede, o baksın denir. Zaman zaman bunu uygulayanlar varsa bunu bilecektir. Yani burada söylemeye çalıştığım şey şu: Vianna'nın söylediği biz yaratıcıyla buluşuyoruz, yaradanla buluşuyoruz dediği o öz kaynakla buluştuğumuz yer aslında kültürel olarak bizim de çok aşina olduğumuz bir şey. İşte o istiharede gelen bilgi nereden geliyor olabilir? Ve biz bu bilgiye güvenerek kararlar alabiliyoruz, değil mi? İşte bizim düşündüğümüz, bildiğimiz şey bizim bilincimizden çok daha yüksek bir bilinçten geldi. Yani aslında Vianna ile aynı şey söyleniyor burada. Ee, varoluşun kaynağından, yaratıcıdan, yaradandan e, geliyor o enerji. Yani biz teta frekansındayken aslında o kaynakla buluşmuş oluyoruz. Yaşam gücü enerjisinin kaynağıyla buluşmuş oluyoruz.